170 voltta şöyle bir sıkıntı var. 220 voltun altına düştüğünüz zaman elektronik cihazları çalıştıramama gibi sorunla karşılaşabilirsiniz. Motorlu alıcılarda ise bu buzdolabı olabilir, klima olabilir veya elektrikli fan olabilir. Motorlar devreye giremezler veya yükü kaldıramazlar. Bu sefer gerilim düşük dahi olsa yükü kaldırabilmek için motorların yüksek akım çekerek yandığı da görülebilir. Dikkat edecek olursanız yük miktarının akım çeken yük miktarının az olduğu fazlarda ise gerilimin 220 voltun üstünde olduğunu görürüz. Burada ise sıkıntı şudur. Yine motorlu alıcılar varsa motorda yüksek gerilimden bu sefer zarar görme söz konusu olabilir. Elektronik cihazlarında, kartlarında yanma meydana gelebilir. Besleme devrelerinde veya kartlarında yanma meydana gelebilir. O zaman nispeten yük çeken fazların gerilimleri normal 220 devrenin altında ve diğerlerine göre nispeten yük miktarı az olan fazlarda ise gerilimin 220 voltun üstünde olduğunu ne yapabiliriz? Görebiliriz. Gerek gerilimin yüksek olması gerekse gerilimin düşük olması benim alıcılarımda istenmeyen arızalara yol açmaktadır. Böyle bir durumda, yani nötr kopuğunun olması durumunda nötr kopuğu düzeltilene kadar diğer 3 fazında enerjisinin kesilmesi gerekir. Nötr hattının kopması gerilim dengesizliğine neden olacaktır ve gerilim dengesizliği cihazlara zarar verecektir. Bunun önüne geçebilmemiz için de diğer 3 fazın enerjisinin kesilmesi gerekmektedir.